Yok bir şey oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey var. Az önce sen ne dedin anne?
Şey, e, e, Elif neden gitmiş olabilir? Hani onu diyorduk.
Anne yalan söyleme! Az önce ne dediğini duydum. Neler oluyor bu evde?
Yavrum sen yanlış anladın herhalde. Konuşsana Defne.
Ne söyleyeyim?
Benim bilmeyip de sizin bildiğiniz her şeyi. Hemen şimdi!
Nasıl bulabiliriz? Karnında bebek. Koskoca şehir.
Anne yeter! Bebek Elif'ten ne demek? Defne? Hani Elif sadece taşıyıcı anneydi? Yalan mı söylediniz? Anne ne yaptın sen? Hani bebeğin annesi Defne'ydi? Hani bizim çocuğumuzdu o? Anne susmasana, konuş! Nasıl yaptınız bu rezaleti siz? Bana her şeyi anlatacaksınız şimdi. İkiniz. Hemen!
Her şeyi annen yaptı. O sana anlatır.
Defne dur! Defne! Defne! Bana her şeyi anlatacaksın.
Benim sana anlatacak bir şeyim yok Kahraman. Ne soracaksan annene sor.
Oğlum, kızım bağırmayın, bir duyan olacak.
Şimdi bana her şeyi en baştan anlatacaksınız. Hadi.
Buradaki oteller uygundur abla. Fiyatları da uygundur. Öyle çok para da istemezler.
Sağ ol.
İyi günler.
Abla burası neresi böyle? Hadi ablacığım buradan. Gel.
Susmayın hadi.
Siz evladınız olsun istiyordunuz. Bunda başka bir yolu yoktu.
Beni delirtme anne. Ben başka bir kadından çocuğum olsun istemedim.
Doktor o gün söyledi Defne'den olamayacağını. Ben de son anda öğrendim.
Bunu niye bize söylemedin anne? Neden söylemedin?
Söyleyemedim. O kadar uğraşmıştık ki. Sen de ikna olmuştun. Her şey boşa gidecekti. Ben de Elif'in yumurtalarını kullanmasını istedim doktordan.
Kimsenin iznini almadan kendi kafana göre nasıl böyle bir karar verirsin anne? Peki ya sen Defne? Nasıl böyle bir şey kabul ettin?
Benim haberim yoktu. Sonradan öğrendim. Annem planlamış.
Peki öğrendiğinde nasıl hayır demezsin? Neden bana gelmedin? Neden söylemedin?
Bana bağırma kahraman. Benim bir suçum yok.
Utanıyorum sizden. Ailemden utanacağım hiç aklıma gelmezdi.
Bak ablacığım burası iyi bir yere benziyor. Girelim mi buraya? Sen çok üşüdün. Gel.
Gel ablacığım.
Buyurun.
İyi günler. Boş odanız var mı?
Kaç gün kalacaksınız?
Bilmiyorum ne kadar günlüğü?
Kişi başı elli lira.
Siz bize bir oda verin. Biz daha sonra söyleriz kaç gün kalacağımızı.
Kimliklerinizi alayım. Birinci kat üç yüz otuz üç numara. Yalnız biraz bekleteceğim sizi. Odayı temizleteyim. Siz narin kızlara benziyorsunuz. Sıkıntı olmasın. Şöyle geçin oturun.
Gel.
Recep!
Buyur abi.
Al şu odayı temizle. Sallanma.
Biz nasıl bu hale geldik? Nasıl?
Olan oldu artık evladım. Yapacak bir şey yok. Bebek çok büyüdü.
Yani?
İşte siz büyüteceksiniz o bebeği. Hiç kimse bir şey bilmeyecek ki sizin çocuğunuz.
Elif'e ne diyeceksiniz?
Bunun haberi olmayacak.
Bebeğin annesi Elif. Bunu nasıl saklayacaksınız ondan?
Mecburuz oğlum. Yoksa o kız evladımızı vermez bize.
Senin fikrin ne kahraman? Sence söylemeli miyiz Elif'e?
Sakın. Sakın oğlum.
Burhancığım nasılsın?
Hoş geldin usta.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olasın. Bir kahveni içerim.
Ne demek, buyur buyur. Hanımlar, siz bir şey içer misiniz? Çay söyleyeyim mi size?
İstemeyiz, sağ olun.
Abi başka bir emrin var mı?
Canının sağlığı koç.
Rahatına bak, kahveni gönderiyorum.
Abla ne yapacağız burada? Tuhaf tuhaf insanlar.
Ablacığım odamıza çıkalım, bizi kimse rahatsız edemez. Olmazsa gideriz başka yere.
Abla buyur, odanız hazır.
Hadi ablacığım.
Yardım edeyim.
Gerek yok. Dokunmayın.
Yardım etseydik abla.
Gerek yok.
Elif Hanım, kimliklerinizi alın.
Gel bir tane. Birkaç gece kalalım. Sonra daha iyi bir yere gideriz.
Abla ben çok korkuyorum buradan.
Korkacak bir şey yok Nazlı. Ben yanındayım. Güvendeyiz bu odada. Bak kapıyı da kilitledim.
Şu hale bak. Ortada bir bebek var. Babası benim. Annesi Elif. Olacak şey değil. Bunu yaparken ne düşündün anne? Ne planladın ha?
Hiç kimse öğrenmeyecekti ki. Herkes onu sizin çocuğunuz bilecekti.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni hiç tanıyamamışım. Benim annem bu değil. Olamaz.
Evliliğiniz bitecekti Kahraman. Herkes sorup duruyordu. Torun gelmiyor mu, torun gelmiyor mu? Bu çocuk ailemize huzur getirir dedim. Ailemize bir varis gelir dedim. Hem zaten her halükarda çocuğun babası sen olacaktın.
Öyle ya. Annesinin kim olduğunun bir önemi yok.
Sen ne zamandır biliyordun?
Yeni öğrendim.
Niye bana söylemedin?
Ne deseydim?
Gerçeği. Defne, bunu bilmeye hakkım var.
Hiç bana bağırma Kahraman. Benim bir günahım yok.
Peki o kızın? Elif'in suçu ne? Kız karnında kendi bebeğini taşıyor ve haberi yok.
Elif için mi üzüleceğiz şimdi? Kahraman, ben senin karınım. Sen beni düşünüyor musun hiç? Başka bir kadın senden hamile. Bunun ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor musun?
Sağ ol anne. Hayatımızı alt üst ettin.
Sen doğurabilseydin bunların hiçbiri olmayacaktı.
Babam nasıl mutlu oldu bebeğin erkek olduğunu öğrenince.
Ya ya.
Ben de çok sevindim ama. Neler çekti Defne hatırlasana. Çok kötü günler yaşadılar. Ama sonunda dualarımız kabul oldu çok şükür.
Hı, bilmez miyim? Az mı dua ettik? Çok şükür.
Anne yeter!
Ay ne oluyor?
Hayırdır inşallah.
Kavga mı çıktı?
Beni suçlamaktan vazgeçin. Ben her şeyi ailem için yaptım, sizler için yaptım.
Bravo anne. Hala kendini temize çıkarmaya çalışıyorsun ya. Farkında değilsin. Pislik içinde yüzüyorsun.
Bana bak Defne, sözlerine dikkat et. Dikkat et.
Dikkat etmezsem ne olacak?
Defne, haddini bil. Delirtme beni.
Ay cam çerçeve indi yine.
Yeter artık, susun!
Ay Şükran, Allah aşkına bizim ne işimiz var burada? Ne olur gidelim. Ay sen merak etmiyorsun sanki.
Bunu annem müzayededen almış. Benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Sen beğeniyor musun? Hı. Duruş falan çok güzel değil mi? Anneciğim, ne oldu öyle bir sesler duyduk.
Anne ne oldu?
Kahraman çok sinirlenmiş belli ki. Ne oldu ki böyle birdenbire?
Bir şey oldu yok. Herkes kendi işine baksın.
Hayır anneciğim, ben sizi merak ettiğim için soruyorum. Allah muhafaza tansiyonunuz falan fırlar.
İyiyim, iyiyim ben iyiyim. Hadi, hadi aşağı inelim, hadi.
Ne kadar kalacağız burada? Ne yapacağız biz?
Ben bir iş bulacağım önce bir tane. Çalışacağım. Sonra bir eve geçeceğiz. Annemizi yanımıza alacağız. Biliyorum, farkındayım. Başlarda biraz zor olacak ama sonra her şey güzel olacak, merak etme.
Abla burası çok garip bir yer. Adamları sen de gördün. Başka bir yere mi gitsek?
Nazlı nereye gideceğiz? Ne gidecek bir yerimiz ne güvenecek kimsemiz kaldı.
Aa Kahraman Bey. Aç abla hadi lütfen. Ya belki bize yardım eder. Bakalım ne diyecek.
Efendim Kahraman Bey.
Elif neredesin?
İyiyiz biz, merak etmeyin.
Elif seninle konuşmam lazım. Neredeysen söyle, geleyim yanına.
Ben sizinle konuşmak istediğimden emin değilim Kahraman Bey.
Elif neler oluyor anlamıyorum. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Ben size inanmıyorum artık. Siz bizi kandırdınız.
Gerçekten anlamıyorum Elif. Bıraktığın notu da okudum. Onu da anlayamadım.
Annem aslında tutuksuz yargılanabilecekken sizin yüzünüzden içeride yatıyor.
Bu mümkün değil. Kemal Bey bütün detaylarla ilgileniyor. Annen için gereken neyse yapılıyor.
Ben her şeyi öğrendim. Siz hiç yormayın kendinizi. Zaten Kıymet Hanım da kabul etti.
Bilmiyordum Elif. Gerçekten bilmiyorum. Bak sana söz veriyorum. Gereken neyse yapılacak.
Ben artık size inanmıyorum Kahraman Bey. Siz benden annemi çaldınız. Bana yalan söylediniz.
Elif, bana nerede olduğunu söyle. Geleyim yanına, yüz yüze konuşalım hadi.
Gerek yok. Biz başımızın çaresine bakıyoruz.
Elif, Elif!
Abla neden öyle konuştun Kahraman Bey'le?
Ne deseydim ablacığım? Biz çok kötü durumdayız Kahraman Bey. Ne olur gelin bizi kurtarın mı deseydim?
Ya belki Kahraman Bey'in bütün bu olanlardan haberi yoktu. Yani annemin durumundan da.
Bak Nazlı. Bundan sonra bizim kimsenin yardımına ihtiyacımız yok. Kendi ayaklarımız üzerinde kendimiz duracağız. Kendi başımızın çaresine kendimiz bakacağız. Anlaştık mı? Ben her şeyi halledeceğim. Sen dur burada, ben bakacağım. Kim o?
Benim Elif, açar mısın?
Aa, Kahraman Bey. Aç abla hadi.
Ablacığım nasıl yaparsın bunu?
Kızım suçu yok. Korkmuş.
Ne işiniz var burada Elif?
Ben bu kadarını bulabildim. Elimden ancak bu geldi.
Hadi gidiyoruz hadi.
Biz hiçbir yere gelmiyoruz Kahraman Bey.
Abla.
Hiç ağlayıp sızlanma. Gitmeyeceğiz.
Elif, biraz baş başa konuşabilir miyiz?
Efendim Selim. Aşağıda mısın?
Selim'i de mi aradın?
Hadi sen in aşağıya. Biz az sonra geliriz hadi.
Tamam ben aşağıya geliyorum. Abla ben aşağıdayım.
Çok fazla oyalanma. Biz hiçbir yere gitmeyeceğiz. Çık şimdi. Boşa uğraşmayın Kahraman Bey. Artık sizin istediğiniz gibi olmayacak. Bu hayat benim. Siz karnımdaki bebeğin sahibisiniz. Benim değil.
Ne yapacaksın böyle otel odalarında mı yaşayacaksın?
Orası sizi ilgilendirmez. Biz kendi başımızın çaresine bakarız, bakıyoruz da. Hem sizin eviniz bizim için ne kadar güvenli bilemiyorum. O evdeki herkes bizi kandırdı, yalan söyledi bize. Siz de dahil.
Elif, annenin çıkabileceğini bilmiyordum. Hiçbir şeyden haberim yoktu benim.
Keşke biraz ilgilenmek zahmetinde bulunsaydınız. Bütün bunlara gerek kalmayacaktı.
Başka bir avukat bulacağım. Bütün davayı o devralacak. Annen için gereken neyse yapılacak.
Ben artık size inanmıyorum Kahraman Bey. Bunları daha önce de söylemiştiniz.
Elif, Elif. Sana söz veriyorum. Mümkün olan en kısa sürede annen çıkacak. Anlaştık mı?
Hayır.
Alo.
Alo Celal, merhaba Defne ben, nasılsın?
Tanıdım yengecim, buyur.
Kusura bakma rahatsız ediyorum bu saatte. Kahraman yanında mı? Celal oradaysa söyle bak, ulaşamıyorum. Kaç gündür aramıyor beni.
Merak etme yenge, burada.
İyi mi? Bir sesini duyayım Celal, verir misin?
Az önce uyudu yengecim ama merak etme, iyi, gayet iyi.
Doğru söylüyorsun değil mi Celal?
Yok vallahi yenge uyudu. Merak etme, burada.
Siz evde misiniz? Geliyorum ben.
Bence hiç gelme yenge. Biz biraz dertleştik. Bir hayli de içtik bu akşam. O yüzden istersen yarın görüşürüz.
Sabah söyler misin arasın beni?
Tamam yenge, söylerim.
Sağ ol. İyi geceler.
Celal'in yanındaymış.
Oh iyi bari, en azından nerede olduğunu biliyorsun.
Sabah gideceğim yanına. Yüz yüze konuşacağım kahramanla.
Defneciğim çok geç oldu. Ben yatayım artık. İyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın Kahraman Bey.
Günaydın. Celal bırakmadı dün gece. Burada kaldım.
Söyledi Celal Bey. Kahvaltıyı hazırlayayım ben.
Elif, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Dün unuttum söylemeyi. Yeni bir avukatla konuştum. Annenin davasına artık o bakacak. En kısa zamanda çıkartacağız.
Sağ ol.
Bir de bir şey daha var. Bebek.
Kahraman Bey, kötü bir şey yok ya.
Bebek erkekmiş.
Öyle mi? Çok sevindim. Burada olduğunu bilmek güzel. Ben hep erkek bebeğim olsun isterdim. Yani ben tabii taşıyıcıyım. O sizin bebeğiniz.
Bunu unut lütfen.
Çok tebrik ederim Kahraman Bey. Çok sevindim. Ben kahvaltı hazırlayayım.
Tereyağlı yumurta mis gibi oldu. Hadi kahraman geçin siz, ben de çayı getireyim.
Ben de Nazlı'ya haber vereyim.
Haydi.
İyi misin?
Kıpırdadı sanki, hareket etti, ilk defa oluyor. Bakın.
Kahraman. Ne güzel Elif'i de bulmuşsun. Mutlu aile tablosu. Yemekte yaptı mı sana Elif? Ha? Söz vermiştin, yemekte yaptın mı? Yaptın mı yemek?
Defne sakin ol. Defne kendine gel.
Ben seni kaç gündür arıyorum kahraman, ulaşamıyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Yazıklar olsun sana.
Hadi yürü eve gidiyoruz.
Bırak, dokunma.
Yenge sen yanlış anladın.
Ben her şeyi doğru anladım. Göreceğimi gördüm ben. Kimseye rahatsızlık vermeyeyim, kendim giderim.
Defne! Defne dur!
Abla? Ne oldu?
Bir şey yok Nazlı. Defne yenge biraz sinirliydi. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu.
Defne! Defne! Defne dur!
Ne?
Ne yapıyorsun sen?
Gördüm kahramanı, inkar etme artık.
Yine anlamadan, dinlemeden karar veriyorsun. Bir şey olduğu yok.
Orada gayet mutlu gözüküyordun. Artık aranızda bir şey olduğuna eminim.
Defne yeter artık.
Bence de yeter. Biz bu yolun sonuna geldik kahraman.
Ne diyorsun sen?
Boşanmak istiyorum.